Bugünkü konumuz gençlerin üniversite hayalleriyle oynayarak gerçek işsizlik rakamlarının her yıl ötelenmesi. Yani aslında halının altına süpürülmesi bu problemin. Evet, bugün üniversite öğrencisi olan yarının işsizleri artmaya devam ediyor. İktidarın övündüğü üniversite sayısı aslında işsizliği öteleme projesi. Üniversiteye çevirdikleri o kimi yüksekokul ve fakültelerde bugün profesör dahi yok. Dersleri araştırma görevlileri gençler giriyor. Hocası ve öğrencisi olmayan bölümleri ise zaten siz basında rahatlıkla görebiliyorsunuz. Her yer tabela üniversitesi diye dolu. Anadolu liselerinin üniversiteye dönüşmesi de yakındır zaten. Şimdi bu okullara yenilerini ekliyorlar. 3 Ağustos'ta yayımlanan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle 44 yeni fakülte daha açılmasına karar verilmiş. 44 yeni fakülteyle üniversitelerdeki eğitim kalitesi daha da aşağıya düşecek, yükselmez. Bu okulları tercih eden binlerce gençse 4 yıl sonra meslek sahibi olma hayaliyle mezun olacak oralardan. Aslında o günden sonra diplomalı işsizler ordusuna katılacaklar. İşin aslı bu. Bugün Türkiye'de TÜİK rakamlarına göre işsizlik %9. Yani 3,5 milyon insanımız işsiz. Buna 6 aydan fazladır iş arayanlar dahil değil. Onlar işsiz saymıyor TÜİK. İşkur'dan umudunu kesip orada iş aramayanlar da bu rakamlara dahil değil. Peki üniversiteye giden öğrenci sayımız ne kadar biliyor musunuz? Tam 7 milyon. Evet, tam 7 milyon. Bir şey sormak istiyorum. Kaçınızın çocuğu üniversiteyi bitirmez iş bulabiliyor? Ya neredeyse AVM'de tezgahtarlık veya da 3 harfli marketlerde kasiyerlik dışında hiçbir çocuğumuz kolayca iş bulamıyor. Ben bunu kendimden biliyorum. Her gün bana müracaat eden binlerce genç var. TÜİK rakamlarına göre ise üniversiteyi bitiren bu 7 milyon genç 14 ay sonra iş bulabiliyor. Avrupa İstatistik Kurumu'nun rakamları çok farklı. Avrupa İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de öğrencilerin mezun olduktan sonra gerçek anlamda bir iş bulma süresi tam 3 yıl. İktidara göre nasıl olsa sorun yok. Zaten 6 ay süreyi geçen işsizliği işsizlik saymıyor onlar. Şimdi anladınız mı işsizliği nasıl ötelediklerini? İşsizliği engelleyemiyorlar, öteliyorlar. Milyonlarca genci mezuniyet gününe kadar en az 4 yıl oyalıyorlar. Mezun olduktan 6 ay sonra da zaten işsizlik rakamlarında yer almıyor bu gençlerimiz. Kağıt üzerinde 3,5 milyon işsiz var. Üniversite mezunlarını da ekleyin buna. Bu sayı 10 milyonun üzerinde. Zaten sokağa baktığımızda işsizlik tüm çıplaklığıyla ortada, bunu görüyoruz. Ben buradan gençlerimize ve ailelere sesleniyorum. Çocuklarınızı asla ama asla o tabela üniversitelerine göndermeyin. Ne çocuklarınızın ne de kendinizin 4 yılını heba etmeyin.
O dişinizden tırnağınızdan arttırdınız. Hatta çoğu zaman borçlanarak temin ettiğiniz o paraları hakikaten günah. O üniversitelerde zamanı ve parayı israf edene kadar bir sonraki sene sınava tekrar hazırlanın. Daha iyi bir gelecek için mutlaka daha iyi bir seçenek her zaman vardır. Hiç umudunuzu kesmeyin. Size imkan ve kabiliyetler kazandıran fakülteleri tercih edin. Sakın benim puanım bu, bu benim kaderim demeyin asla. Kaderinizi değiştirmek sizin elinizde. Baktınız olmuyor. İyi bir meslek edinerek iş gücü ordusuna katılın. Bakın bu da bir yol. Orada da kalifiye eleman sıkıntısı çekiliyor ciddi anlamda. İşin doğrusu da bence bu. Bir tarafta iş arayan üniversiteliler var, bir tarafta kalifiye eleman arayan işletmeler var. Bu ikisini buluşturmak aslında eğitim sisteminin gerçek görevi. Eğitim sistemini buna göre dizayn etmediğimiz sürece üniversiteli işsiz ordumuz günden güne büyüyecek, çoğalacak. Gençler işsizlikten kırılacak. Bir taraftan da kalifiye eleman arayan, istihdam etmek üzere eleman arayanlar da bu eleman sıkıntısını sonuna kadar çekecekler. Bunları düzeltmek lazım. Bunları buluşturmanın yolunda iyi bir eğitim sistemiyle, eğitim sisteminde kalifiye eleman ayrılacak kısmı liseden itibaren meslek eğitimine yönlendirmek, diğer kısmı daha kabiliyetli olanlara, eğitim, daha yüksek eğitim yapmak isteyenleri de üniversiteye göndermek. Bu ikisini mutlaka bir arada değerlendirmek lazım. Aksi halde bu işsizlik rakamları çok daha fazla büyüyecek ve üniversiteli işsizlik rakamları büyüyecek. İşin kötüsü de bu. Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den gelen işçileri istihdam edecek yer bulacaksınız. Türkiye'de üniversite bitiren gençler işsiz kalacak. Sistemde bir yanlışlık var. Dikkatinizi çekmek istiyorum.